Evet. Yaklaşık birkaç gün sonra yine buradayım. Diyeceğiniz ki şimdi niye bu kadar uzun sürdü? Normalde bu videoyu ben Cuma, Cuma günü çekmiştim. Cumartesi atacaktım. Bugün cumartesi şu an. Ama sesi kaydetmeyi unutmuşum. Yani ses kaydolmamış. Yani otuz dakikalık video boşa çıktı ve direkt bir tane dünya işi yaptım. Sildim. E, o dünyanın çok şanslıydım. iki üç tane köy bulmuştum. Çok iyi gidiyordu her şey. O da seed'ini falan da hatırlamıyorum. Direkt sildim dünyayı. Kötü oldu. Bunun dışında hafta sonu bekledim. Cuma'yı diyeyim yani. Video çekmek için. Böyle direkt rahat bir şekilde başlayayım. Hızlıca ilerleyeyim. Hiç beklemeye gerek yok. Evet. Şimdi konuşalım birazcık. Bu videonun sonunu açacağız. Onu konuşalım. Bu videonun sonu bir, bir Minecraft videosu daha gelecek. Sonra başka oyun gelecek. Bunu planladım. Ve bu, bugünden sonra büyük ihtimalle, yani siz bunu pazar günü izleyeceksiniz, evet. Bugünden sonra büyük ihtimalle düzenli videoda geçeceğiz. Her gün bir video. Veya iki günde bir falan değişebilir bu. Zaten özellikle sınavda başladığı zaman video çok gelmeyecek. Orası kesin de. Ve sınavlar ne zaman başlayacak onu da bilmiyorum. Yani Seed çok güzeldi. Onu kaybettim, çok üzüldüm. E, Seed'i de hatırlamıyorum ki. Hatırlasam ondan başlayabilirdim belki de. Yok, hiç yok ya.
O zaman Minecraft'ta en çok yaptığım şey Yavata, kazma, böyle değil, böyle. Stone ise yapacağım şey buradan da fidan almak olacak. Dört tane. Herkes kadar olmaz. İki tane daha vurduktan sonra bu lanet yerden gideceğim. Çünkü burada ev falan yapılmaz. Bu biyomda köy doğmuyor diye hatırlıyorum. Yapacağım şey direkt köy bulmak ama. Geçenki seed'de köyler yoktu ama boş çıkmıştı ya. Yani sandıklı olan ev birkaç tane ya. Birkaç tane dediğim bir iki tane bir şeydi. Onlardan da patates, elma falan çıktı. Bir şey çıkmadı. Ama bu seed'e inanıyorum. Ve hatıra olsun diye şunu da alacağım. Ayrıca mantar daha da önemli. Ve ayrıca bu da önemli. Önemli kırk bir yüz yirmi altı. Gelecekte buraya geleceğiz. Şimdi yapacağım şey, bu biyomdan çıkacağım ve köy bulacağım. Ses kaydediyor. Açtım sesi, ondan eminim, evet. O da kaydedilmezse çünkü video iyice gecikecek. Burada dağ var. Dağa gidelim. İlk video keşif olacak, sonraki video gelişme olacak yani. Daha bu arada şey de var. Bu güzel oldu. Geçici bir süreliğinde yani hayvan falan bulamazsak yemeği sıkıntımızı böyle halledeceğiz. Mecbur. Acaba buradaki ağaçlardan da bir fidan almak istiyorum.
Hı. Aa, yeni bir yol. Oha, bir dakika. Canavar ama şey sesi geliyordu değil mi? Yok. Bakınca geliyordu aynen. Şimdi ilk defa karşılaşıyorum, bir dakika. Burada bir kapak fotoğrafı alacağım. Şöyle hangi tuşla hatırlamadığım için. Tam thumbnail'ı aldık. Tam dediğim kapak fotoğrafını aldık. Neyse. Ben gece burada kalmam ama şimdiden söyleyeyim mi? Ben gece burada kalmam. Küçükmüş ama çok değil de. Ne değişik bir oyun. Şurada ağacı bir şey yapacağım. Hangisiydi o? Bayağı odun da veriyormuş lan, bayağı iyiymiş. Altı çekeyim. Şu ağaçtan da fidan almak istiyorum. Hava mı değişiyor burada? Güneş de batıyor. Güneş de batıyor. Ben burada kalmam burada. Direkt toplar gideceğim. Bu da dörtlü büyüyor galiba, şu koyu meşe gibi. Soluk meşe. Bir tane daha ver. Buradan gideceğim.
Gidiyordum orada. Burada durmam bile. Şöyle açayım da videoyu. Güneş de batıyor, ben daha gitmek zorundayım galiba. Ama ben bu biyomda durmayacağım. Toprağa gideceğim şimdi. Gece bitene kadar orada kalacağım. Tam şurası iyi. Kendimi kapatıyorum buraya, tamam. Hiçbir şey göremiyorum. Tamam. Odun, odun kömürü alacağım. Meşale yapacağım. Ne lan? Dostum aldı. Hiçbir dakika bir. Evet, tamam. Optifine aldım. Benim kase yapmam lazım ya. Yani gerek yok. Ben bir şey yapmayacağım. Elimi alıp birazcık bir aşağı ineceğim. Demir bulursam çok iyi olur. Oo. Aa şey burası. Dışarıya şey var.
Bakır var. Başka da bir şey yok gibi. Kömür var da şu an ihtiyacım yok. Isıtacak bir şeyim yok çünkü. Ben buraya gitsem ölürüm abi. Korktum yemek. Şuradan gideyim. Abi ben ne olacağını biliyorum oğlum. Ne olacağını biliyorum. Şöyle kapatayım. Havaya bakıyordum. Oradan gitti. Bak alıyorum. Bu şeymiş. Tam üstüne alıyorum o zaman. Ve böyle bekliyordum. Hatta böyle bekliyorum. Böyle koyuyorum. Ve sabah olmasını bekliyorum. Evet, sabah oluyor. Burada yavaş yavaş. Buradan gidersek çok tehlikeli olacak çünkü o batıyor. O lazım. Aşağıda saklanacak. Altına ya. Dağdan git. Daha güvenli. Mesela şunun gibi. Bir şey girmeyeceğim. Hayır. Oo, devam. Nasıl git? Ben şimdi köyünden adam bulacağım. Çok kötü. Şu an buradan yine bak. Zaten yemiyoruz. Nasıl, nasıl gözüküyor?
Abi şuradan geçelim. Şu anda bir şey yoktur bence burada. Oh. İskelet. Diyeceğim ya. Hayvan çoğu ben nereye geldim ya? Lan çiçek bir dakika. Güzel bir yer. Ölüyordum. Öldüm. Lan yerdeki lan. Oo. Uzak dur. Bana gelemez ki o zaman, değil mi? Aynen. Tamam. Çok iyi. Atmış bunu değil mi? Doluymuş. Bunu atmış o zaman. Çok doluymuş lan. Çıkıyordum. Çiçek görmüştüm ama. Şurada gidelim. Doğru düzgün bir yere gelemedik. Şimdi güzel. İyice uzaklaşmak istiyorum. Ya da şöyle bir koordinat açayım da dört yüz altmış üçe yedi yüz yirmi. Ya bir yere geldim sanıyordum. Sanırım. Şurada bir yer var gibi. Hiç hayvan olmayacak mı bu arada? O da var. Hiçbir yerde hayvan yok. Ben bu mantarda da uzun süre dayanamam çünkü.
Kemik yok ki. Koyun oldu, çok iyi oldu. Üç tane koyun. Şu ağacını koyun mu sandım? Heh, yok burada tamam. Hemen burada yapalım bir şey. Bir tane daha koy. Şu şeyi de ver bana. Kömür çok iyi. Yakındayken alayım. Daha fazla kömür. Tamam, biz kömür bulduk da ısıtacak şey yok. üç tane et var. dokuz tane. Bayağı çıktı ama. Bayağı çıktı. Böyle vardı az önce. Tamam. Şurada bir demir duracaktım. Çok iyi oldu. Tamam, teşekkür ederim. Dışarıya niye çıkamıyor? Duracak. Bayağı bir kömürümüz oldu. Çok iyi.
Şimdi şu taraftan gidecektim. Evet, belli çünkü boşluk burası. Böyle yerlerde de tam köye çıkmadık yerler olur. Şu dağda çok fena bir şey gibi gözüküyor. Burada da bir yer var. Demek ki köy aramak saçma ya. Hep köy arıyordum da abi. Ev, yap, ev mi yapsam direkt, direkt burada bitirsek falan mı? Köyü. Onu şuraya da bakacağım bir de. Şuraya gidelim belki. Baksa ben buna girmem aga yok. Köy yoksa yakın adım ben gitmem burada. Abi şu an tam köylük yer. Köylük yer. Çok güzel yer oğlum da. Oo. Tam bir güzel patlatmalık yermiş. Çok güzel. Ben evi buraya yapıyorum. Yok. Oo. Oğlum bu ne? <laughs> Yok, evi buraya yapıyorum. Bak fotoğrafı buradan alıyorum. O ya yeri boş ver. İyi. Şeyde de oluyor. Tam ortada da ev buraya. Ya kendim köy kurarım ki oğlum buraya ne uğraşacağım köy bulmak. Çok iyi, çok iyi, çok gelişiriz burada.
Öyle dedi abi. Böyle çok iyi. Çok iyi manzara, çok iyi. Harika manzara abi. Yok kaç dakika oldu bilmiyorum ama bayağı da koyun doğuyor oldu. Ben buraya yerleşiyorum. Video süresine bakacağım. Ona göre şu geri gidip gitmeyeceğimize bakalım. Yok, yarım saat olmuş bu arada. Ben burada bırakıyorum videoyu. Harika yer abi. Kesinlikle. Kaybetmek gibi bir şey yapmayacağım. Hatta şöyle elimi de boşaltacağım. Çok iyi. Şöyle. Atlayanı böyle alalım ya. Bu daha gözükmüyor. Böyle çok iyi. Tamam. Böyle olsun. Keşif videosu oldu ve çok güzel yer bulduk. Çok güzel, mükemmel bir yer bulduk. Evet, tamam. Sonraki videoda maden yaparız. Sonraki videoda keşif yaparız. Tamam. Şurada köy vardı. Şu arkada. Köy vardı değil. <laughs> Köy vardı değil de köy var büyük ihtimalle. Yakında ya da köy olacak. Ama evin burası olacak. Evet. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.